Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Sıla. Merhaba Umay'cığım. Bugün milkshake yapacağız.
Evet arkadaşlar bakın.
Evet. Gördüğünüz gibi marketten milkshake aldık. Çok güzel. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Önce süte ihtiyacımız var ve tabii ki de Doktor Oetker milkshake'e ihtiyacımız var. Sütümüzü biz böyle kavanoza koyduk.
Hı hı.
Arkadaşlar bir paket milkshake için bir bardak, bir su bardağı süt.
Evet arkadaşlar çok güzel oluyor.
Ama bunun çok çalkalanması gerekiyor.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bunu açalım.
Aç sen. Sen aç anne.
Evet, milkshake'lerimizi içine boşaltacağız.
Evet tamam.
Güzelce ama yerlere böyle <laughs> döke saçmayın, tamam mı?
Tamam.
Sırayla.
Aa, arkadaşlar çok güzel kokular geldi.
Açtınız mı? Ya çok güzel kokar.
Anne hepsini mi dökeceğiz?
Evet, hepsini Sıla döktü. Bakın rengine. Dur dur dur, dökme yerlere. Hı. Bakayım.
Güzel güzel kokular geliyor.
Çok güzel koktu. Gördüğünüz gibi rengi pembe gibi oldu. Şimdi bunun ağzını kapatacağız.
Ve çalkalayacağız.
Bir güzel çalkala çalkala yapacağız. Dur annemiz iyice sıkıca kapatsın.
Arkadaşlar.
Çalkaladığımız zaman dökülmesin. Evet, böyle çalkalayacağız. Biraz Sıla çalkalasın.
Sonra da ben.
Sıla'cığım. Evet. Çalkala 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 çalkala.
Çalkala çalkala. Çalkala çalkala. Her şeyi çalkala.
Evet, biraz da Umay çalkalasın.
Evet arkadaşlar köpük köpük oldu pem pembe.
Çalkala Umay'cığım.
Çalkala çalkala. <laughs> Çalkala çalkala.
Biraz da ben çalkalayayım mı?
Evet.
Birazcık da gördüğünüz gibi ben çalkalıyorum. Çalkala çalkala çalkala. İyice köpürecek, aynı bu şey gibi. McDonald's'taki milkshake'ler gibi oluyor. Onlar sadece içinde böyle dondurulmuş olduğu için biraz koyu oluyor. Bardak getir bize annesi. İki tane bardaklara koyalım. Bakın rengine. Rengi çok güzel.
Evet arkadaşlar şimdi tadım zamanı.
Şöyle.
En güzel.
Biraz daha çalkala. Ama sen kendin de çalkalanıyorsun. Biraz da Sıla çalkalasın.
Çalkala çalkala. Çalkala çalkala.
Tamam. Olmuş mudur acaba? Açalım mı?
Bakalım.
Bakalım köpürmüş mü?
Ega evet.
Rengi çok güzel. Bir de o kadar güzel kokuyor ki. Oh, mis gibi.
Arkadaşlar keş. Arkadaşlar.
Hadi koyalım, dolduralım. Umay Sıla doldursun. Oo, Umay harika oldu Sıla. Biraz da diğerine koyalım.
İçelim mi?
Hemen içeceğiz zaten.
Oo. Arkadaşlar eşit olmadı biraz da.
Çok güzel oldu. Eşit olması lazım. Çünkü süt biraz azaldı gibi oldu. Aslında çok fazlaydı. Çünkü koyulaştığı için. Gördünüz mü, rengi çok güzel. Tadına bakmak ister misin?
Arkadaşlar bakalım. Hmm. Çok güzel arkadaşlar.
Güzel mi? Sence güzel mi?
Güzel.
Harika. Ben de bakabilir miyim? Ben de bakacağım. Muhteşem olmuş arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Çikolatalısı da var bunun.
Evet arkadaşlar muzlusu da var. Hepsi var.
Biz çilekliyi tercih ettik. Beğendin mi Umay'cığım? Çok beğendin. Sen çok beğendin mi?
Arkadaşlar çok bence McDonald's'taki hazır şeyleri almayın, kendiniz yapın.
Bence de. Tamam mı? Hadi afiyet olsun bize.